Bakın arkadaşlar, yavrularını nereye getirmiş. Görüyor musunuz? Şimdi bu kasayı getirdim. Kasadan bir yuva yapacağım buna. İnşallah girer. Kedileri biliyorsunuz. Nerede yaşamak istiyorlarsa orada yaşıyorlar. Yavrularını buraya getirmiş. Öncelikle anne kedinin yemeğini verelim. Sakinleşsin. Gel kızım gel. Bakın görüyor musunuz? Bana tıslıyor. <laughs> Şu güzelliklere bakın. 4 tane arkadaşlar. 4 tane yavrusu var anne kedinin. Bu kasa güzel olacak. Havalar ısındı. Bunun içine yumuşak bir şeyler sereceğim. Üstten yağmur gelmiyor. Burada büyüsünler. Bana bakışlarına bakın. Bakın Zoro yavrusuna kuş yakalamış getirmiş. Zoro. Bakın görüyor musunuz? Yuvanın içinde bir tane güvercin. Bir güvercin yakalamış yavrularına getirmiş. Tamam. Tamam Zoro, tamam. Tamam tamam kızım. Bakın bu Zoro'ya çok benziyor. Hemen yemeklerini bırakıp uzaklaşacağım arkadaşlar. Tamam Zoro. Bakın yemeğini bıraktım. Şimdi çıkar yerler. Diğer yavruları öbür tarafa kaçtı arkadaşlar. Onları göremediniz. Su kapları burada. Yemekleri burada. Gidelim. Zoro rahat rahat yemeğini yesin. Tamam Zoro. Tamam gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Gidiyorum kızım. Ben gidiyorum tamam. Tamam gidiyorum. Gel. Ne var? Anası kılıklı. Gel. Pati atacak bana. Gel. <laughs> Elime vuruyor ama tırnakları batmıyor. Gel. Gel. Tırnaklarını çıkartmadan patisiyle vuruyor arkadaşlar. Bakın yemek yerken sevelim. Bugüne kadar bunlara dokunduğumu hiç görmediniz. Bunları sevdiğimi hiç görmediniz.
Gel. Önce sevelim. Bu çok cazgır bu var ya bu. Bu çok cazgır bu. Bu çok cazgır. Gelin hadi gelin. Gel. Bunu sevebiliyorum. Sorun yok bakın. Ama bu problemli. Dokundurmuyor. Hadi rahat yiyin yemeğinizi hadi. Bakın arkadaşlar bu da bir... Bakın yavruları buranın içinde. Yavruları şurada. Buranın içinde doğurmuş yavrularını. Düzenli beslemesini yapıyorum. Yakında yavrular çıkar ama yaklaşık 15 gün kadar oldu. Şöyle yakından bakın.